Tüm hero'lara indirim gelecek mi? Karakter iadesi olacak mı? Şu seslendirmeyi fazla beğenmedik. Değişir mi ilerleyen günlerde? Wild Rift çıktığında birçok oyuncu oraya geçmeyi düşünüyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Küfür edenlere, feederlara ve benzeri olaylara kredi yerine ban atılacak mı? Lig düşenler, beş beşçiler ile ilgili ne zaman bir şey yapılacak?
Isn't it lovely? All alone, heart made of glass, my mind of stone.
Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Yepyeni bir Mobile Legends videosuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, çokça sevdiğiniz serinin yeni bir bölümü ve inanılmaz derecede getirilmesi zor olan bir konuk olan Mobile Legends Türkiye yöneticisini bugün sorgu odasına alacağız sizlerle beraber ve kim olduğunu, nasıl bir şeye benzediğini, tipini, nasıl bir şey gerçekten çok fazla merak ediyorsunuzdur ve bugün e, belki birçok oyuncu belki e, yöneticinin nasıl birisi olduğunu belki de bilmiyordur ama bugün sizlere çokça fazla rica ettim. Resmen yalvardım. Resmen yalvardım. E, Mertcan Bey'i bugün konuk olarak alacağız. Mertcan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim ve gerçekten tekrardan geldiğiniz için, sorularımızı cevaplayacağınız için çok fazla size sizlere teşekkürlerimi iletiyorum.
Sadece bu kadar resmi olacağımızın farkında değildim.
O zaman ben soyunayım Mertcan Bey, böyle yani nasıl diyeyim, böyle böyle fırlatayım bunu, wow!
<laughs>
Wow diye böyle yapayım mı, böyle alnıma bağlayayım bunu falan. He, böyle yapalım abi, böyle takılalım, oryantal verelim arkaya. He? Mertcan abi tekrardan hoş geldiniz. Gerçekten bir yönetici e, gerçekten bir Mobile Legends'ı değiştirebilir. Ben bunu anlamıştım. Gerçekten Mobile Legends'ı <laughs> ağlamayın Mertcan Bey, tamam ağlamayın. <laughs> Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Ee, şunu demek istiyorum, gerçekten Mobile Legends'a e, geleli sanırsam sizin beş veya altı ay oluyor ve gerçekten beş altı aydır Mobile Legends'da yapmadığınız şey kalmadı.
Aaa, yaklaşık üç ay oluyor aslında.
üç ay mı?
Evet.
Pot mu kırdım ben biraz sanki? Potu biraz kırdım.
<chuckles>
Yani şunu demek istiyorum. Gerçekten üç ayda yaptığınız etkinlik o bu şu, bunun tabii ki e, ben de işin içinde olduğumdan dolayı gerçekten bunun farkındayım. Öncelikle bunlar için sizlere oyuncular adına teşekkür ederim. Yani üç ayda bir Mobile Legends'ı ayağa kaldırdık diyebilirim. Bugün bu arada e, sorgu odasına tekrardan geldiğiniz için teşekkür ederim. İşin şakası bir yana.
Ben teşekkür ederim.
Burada sizi gerçekten çok fazla zorlayacak sorular var. Wild Rift olsun, e, turnuvalar olsun, beş beş, Mepek, o lig düşmeler, bu tarz sorular abi sizi bekliyor. E, o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım.
İlk sorumu şöyle sormak istiyorum. Bu arada ben bu soruları Instagram üzerinden bana soran kişilerden aldım. Ee, Bu arada e, bu tarz
Hı hı. Yani kişisel soruların değil.
kişisel soruların değil, aslında insanlar bu soruları benim ağzımdan sizlere sormuştu. Ben de kendi kafamdan düşünsem soruları sizlere soracaktım. Yine de benim için bir kağıda döktüler diyebilirim bunu.
Tamam.
Gerçekten Instagram'dan bu tarz şeyleri sizlere her şeyden önce belirtiyorum. İşte böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Böyle böyle ee, Instagram'dan soru yazan herkese çok fazla size teşekkür ederim öncelikle. Bu arada Instagram'dan takip etmek isterseniz yukarıda bıraktığım e, Instagram adresini takip edin. O zaman ilk soruyla başlayayım.
Başlayalım.
Oyunda bazı kahramanlar çok dengesiz bir güce sahip. Mesela Brody. Bu dengesizliğe ne zaman bir çözüm bulunacak?
Her şeyden önce vizyonumuz her zaman daha fazla kahramanın savaş alanında savaşmasına izin vermek olmuştur. Bu nedenle her versiyonda kahramanların dengesini her segmentin verilerine ve sizin geri bildirimlerinize göre ayarlıyoruz. Zaten oyun içerisinde zaman zaman yaptığımız değişikliklerde buna denk gelmişsinizdir. Mesela dediğim gibi Brody'ye örnek alalım. Aslına bakarsan oyuna yeni bir kahraman ekleyeceğimiz zaman amacımız o yeni kahramanın diğer kahramanlardan daha güçlü olmasını istemek olmuyor. Sadece bu kahraman diğer kahramanlardan çok farklı mekaniklerle oyuna eklendiği için oyuncuların gözünde sanki bu kahraman daha güçlüymüş bir hissi uyandırıyor. Bunun önüne geçmek için öncelikle oyuncularımız bu rastgele hasar verileriyle oyuna eklediğimiz kahramanları deneyimlemeli. Hem kişisel olarak kendi kullanarak hem de savaş alanında karşısına geldiğinde onunla nasıl başa çıkacağını öğrenerek deneyimlemeli. Daha sonra bu gözlem verilerini sizlerin geri bildirimleriyle el altında tutuyoruz ve gerekli ayarlamaları gerçekleştiriyoruz. Bu gözlem ve geri bildirim süreci yakın bir gelecekte daha fazla gelişecek. Bundan sonra oyuna yeni bir kahraman eklediğimizde sanki diğer kahramanlardan daha güçlüymüş bir hissi ortadan kalkacaktır.
Gerçekten güzel bir cevap ve herkesin aklındaki soruları cevapladığını düşünüyorum yeni bir kahraman geldiğinde. Çünkü şöyle bir şey var. Mobile Legends'a yeni bir şampiyon geldiğinde bu şampiyon genellikle oyunun en güçlü şampiyonu oluyor. İlk iki gün e, Hero'yu yasaklamıyoruz. İki günden sonra bir anda yasaklanmaya başlıyor. Çünkü herkes kahramanın nasıl oynayacağını çözmeye başlıyor.
Evet, evet.
O sebepten dolayı iki gün sonra herkes çözüyor. Ardından e, siz de yeterli verilere ulaştığınızda bu hero'ya nerf veya buff getiriyorsunuz değil mi?
Aynen, doğru.
Anladım. O zaman ikinci soruya geçelim. Bu soruyu soran sorana çok teşekkür ederim bu arada.
Geçelim.
Tüm hero'lara indirim gelecek mi? Karakter iadesi olacak mı?
Aa, kahraman iadesi. Öncelikle kahramanların fiyatlandırmasından bahsedelim. Evet, kahramanları ayarlamak için bir planımız var. Kahramanların fiyatlandırmasının kullanım zorluklarına göre daha uygun olmasını ve kullanımı kolay kahramanlara ulaşmayı daha kolay olacak şekilde ayarlamayı hedefliyoruz. Ayrıca kahraman satın almadan önce onları daha iyi anlamanıza yardımcı olabilecek strateji, kahraman bilgisi gibi daha detaylı bilgileri kahramanlara ekleyeceğiz. Böyle olduğunda kahramanı satın almadan önce tüm detaylarını biliyor olacaksınız. Yani bu kahramanı aldım, beğenmedim, yanlışlıkla satın aldım gibi bir durum olmayacak. Çünkü zaten en baştan tüm detaylarıyla satın alıyor olacaksınız. Bundan sonra da herhangi bir karakter iade işlemine ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum.
Çok mantıklı, evet. Güzel bir update oluyor o zaman. Gerçekten başarılı bir update. Herkes sorusunun cevabını almış. Bu soruyu da soran kişiye de çok teşekkür ederim. Sonraki sorumuz, ne kadar süre sonra yirmi dört bin K'ya, yirmi dört bin S P'ye karakter gelecek veya daha düşük? Çoğu kişi bu sorunu yaşıyor çünkü oyunun başından beri yirmi dört K'ya e, bir Fanny gelmiş sanırsam.
Aa,
Diğerlerinin hepsi gelen bütün kahramanların hepsi otuz iki bin e, S P olduğu için yani bu sorunun artık bir cevaplanması, hele hele sizin gibi birinden cevaplanması bizim için çok önemli.
Tabii tabii hemen cevaplayalım. Az önce de bahsettiğim gibi kahramanların fiyatlandırması için bir planımız var. Ee, bu planımız yakın bir gelecekte yürürlüğe girecek ve, e, şu an otuz iki bin savaş puanı karşılığında satılan kahramanların daha ucuza satıldığına şahit olacaksınız.
İndirim mi gelecek yoksa satılacak mı? O fiyata mı satılacak mı?
Satılacak, kalıcı olarak.
Kalıcı olarak. Güzel. Peki o zaman amblemlere geçelim. Amblemlerde değişiklik yapılacak mı? Fiziksel büyü gibi yeni itemler gelecek mi? Çünkü şu anda baktığımızda fiziksel veya şey kullanılmıyor fazla. Yeni bir e, şey var mı Mobile Legends'ın güncellemesi amblem?
Hımm, bazı beğenilmeyen amblemlerden mi bahsediyorsun?
Ha?
Anladım.
Kullanılmıyor çünkü.
Eee, şimdi amblem ve oyun içi ekipman eşyalarında, savaş alanında kullanılan ekipman eşyalarında birtakım değişiklikler olacak. Mevcut olanlardan bahsediyorum. Bunlara ek olarak önümüzdeki yılda yeni amblem ve oyun içi ekipman eşyalarını da oyuna dâhil edeceğiz. Eee, bu konudaki planlarımızı yakın bir gelecekte diyelim, çok uzak olmayan bir gelecekte sosyal medya platformumuzda sizinle paylaşacağız ve tabii ki bu şu an iç bir bilgi olduğu için önümdeki planı sizinle paylaşamam ama bu planın sizi hayal kırıklığına uğratmayacağını düşünüyorum.
İnşallah. İnşallah o zaman. <laughs> O zaman diğer bir soru, savaş puanı.
<chuckles>
Mesela örnek veriyorum, benim yüz tane şampiyonum var oyunda, zaten şu anda yüz tane şampiyon var ve benim üç yüz bin C P'm boşta. üç yüz bin savaş puanım var şu anda ve savaş puanı ile hediye gönderme olacak mı? Örnek veriyorum, benim otuz iki bin S P'm var. otuz iki bin S P'mle arkadaşım...
Ha, anladım. Fazladan biriken savaş puanlarından bahsediyorsun. Harcamaya daha neye harcayacaksın falan belli değil. Anladım. Şimdi savaş puanıyla hediye göndermeyle alakalı bir planımız yok. Fakat böyle bir soru geldiği için ben bunu ilgili departmanla tartışacağım. Aynı zamanda bu fazladan savaş puanlarıyla ilgili neler yapabiliriz? Bunu da tartışacağım. Bunu gündeme getireceğim.
Tamam. O zaman şöyle bir soru daha geldi. Sıralı olmamasına rağmen takımlı olan bir şeyi alan yeni denge önemsemeden karakter alanlar kişiler var. Mesela örnek veriyorum, karşıda beş tane suikastçı var. Adam gidip Mia alıyor, Layla alıyor. E bu konuda hakkında bir çalışma olacak mı? Yani bir kahramanı almalarını engelleme.
<chuckles> Anladım, anladım. Sıkıntıyı anladım. Anlıyorum.
Anlıyorum.
<laughs> Anlıyorum.
Sıkıntıyı ama Şimdi bu konu hakkında geçen aylarda şöyle bir işlev ekledik. Bir kahraman elde edildiğinde belirli bir süre normal maçta oynanmadan sıralı maçta oynanmayacağına dair bir fonksiyon ekledik. Sıkıntının da aynen nelere yol açabileceğinin farkındayım. Diğer oyuncuların düşüneceğinin falan. Sonuçta herkes bir maça girerken keyif alabileceği bir maç oynamayı hak ediyor. Böyle bir fonksiyon yapmıştık daha önce. Bu fonksiyonu geliştireceğiz ileride.
Şöyle bir şey olabilir mesela, otuz tane otuz maç atmadan, normal olarak otuz maç atmadan bu hero'yu e, sıralı maçta oynayamazsın. Minimum otuz maç atmalısın o hero'yu kullanmak için.
Mümkün. Bu sayıyı artırabiliriz, evet.
O zaman sonraki sorumuz seslendirme ile alakalı. Bu arada seslendirme gerçekten benim açımdan başarılı olmuş fakat e, seslendirme hakkında çok fazla e, beğenmeyen e, bir taraf var ve şöyle bir soru gelmiş Instagram'dan. Şu seslendirmeyi fazla beğenmedik. Değişir mi ilerleyen günlerde?
Şimdi topluluğumuzda seslendirme ile alakalı, hani topluluğumuz üçe ayrılmış durumda bu konuda. Seslendirmeyi sevenler, Türkçe seslendirmeyi sevenler, Türkçe seslendirmeyi sevmeyenler ve Türkçe seslendirmeyi sevmediği halde yine de Türkçe dili adına böyle bir içerik ürettiğimiz için memnun olanlar. Elbette sizin fikirleriniz bizim için çok önemli. Sonuçta oyunu sunduğumuz kişiler sizlersiniz ve sizlerin oyundan keyif alarak oynaması bizim için bir mutluluk. Fakat şahsi olarak fikrim şu yönde. Türkçe seslendirmeler henüz oyuna yeni yeni eklendiği için ve sizler uzun bir süredir İngilizce seslendirmeye maruz kaldığınız için Türkçe ses duyduğunuzda çok garip hissediyorsunuz. Ama şöyle bir gerçek de var ki bu oyunu en baştan Türkçe seslendirmeyle oynayan yeni oyunculardan Türkçe seslendirmenin kötü olduğuna dair herhangi bir geri bildirim almadık. Bunun harici şunu da belirtmeme izin verin. Bu Türkçe seslendirmeler alanında uzmanlaşmış bir stüdyo tarafından gerçekleştirilmektedir. O yüzden şöyle düşünüyorum, bir süre daha Türkçe seslendirmeyle oynamaya devam edin. Ee, eminim alışacaksınız, eminim memnun kalacaksınız. Fakat tüm bunlara rağmen yine de memnun kalmazsanız birlikte bir anket oluşturalım. Kim neden memnun değil, hangilerini değiştirmesi gerekiyor diye çoğunluğa göre düzeltme yapalım.
Mantıklı gerçek. Bir şey sormak istiyorum. Şimdi bu Türkçe seslendirme niye siz geldikten sonra geldi? Yani e, sizden önceki yönetici ilgilenmedi mi? Yoksa e, yeni yürürlüğe girmiş olan bir şey mi? Yani bu konu, seslendirme konusu sizinle alakalı bir şey mi?
Şöyle söyleyeyim, açıkçası eski yönetici ve eski çalışmalar hakkında pek bir bilgim yok. Fakat ben buraya geldiğimde topluluğu gözlemlediğimde birçok oyuncunun Türkçe sesi istediğine şahit oldum ve ilgili departmanlarla bu konuyu sürekli görüştüm ve ekliyoruz. Öyle söyleyeyim.
Devam.
Eskiler hakkında bir yorum yapamam ama benden sonra olması da belki bir tesadüf olabilir ama ben gerçekten geldiğimde birçok oyuncunun Türkçe seslenmeyi istediğine şahit oldum ve bu konuda gerekli çalışmaları gerçekleştirdim.
O zaman sonraki soruya geçelim. Peki kadın seslendirme ile alakalı bu. Kadın seslendirmenin yanına bir erkek seslendirmesi gelecek mi?
Erkek seslendirme. Mevcut olarak zaten kahramanlarımızda cinsiyetlere göre sesler mevcut. Yani erkek kahramanda erkek ses var, kadın kahramanda kadın ses var. Savaş seslerimiz İngilizce sürümde kadın sesiyle yapıldığı için biz de bunu baz alarak Türkçe'ye kadın sesiyle ekledik. Az önce sistem sesinden de bahsettim. Sistem seslerimiz de oyuna eklenecek bu ay içerisinde.
Harika oyun.
Savaş alanı içerisindeki hızlı yanıt sesleri de Türkçe bir şekilde seslendirildi. Bu da oyunumuza en kısa sürede eklenecek. Onun harici erkek seslendirmeye gelecek olursak yine bir önceki cevapta da bahsettiğim üzere eğer sistem ve savaş seslerinde de erkek sesi olma opsiyonunu dilerseniz bunun için de ayrıca uğraşacağım.
Sen nasıl bir kralsın ya?
<chuckles>
<laughs> O zaman sonraki soruya geçelim. Bu gerçekten oyunda benim de sorun yaşadığım bir konu. Küfür edenlere, feederlara ve benzeri olaylara kredi yerine ban atılacak mı? Yani cezalar gerçek anlamda ağırlaşacak mı?
Bu benim de rahatsız olduğum bir konu tabii.
Siz de oyunu oynuyorsunuz.
Aaa, oyunumuzdaki Oynuyorum tabii ki.
Peki arkadaşlar, sizce yöneticiyle bir duo bot lane e, videosu gelsin mi?
<chuckles>
İsterseniz böyle bir video yaparız değil mi?
Yaparız.
O zaman arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Eğer bu arada e, bu seride çoğu kişinin sorunlarının cevaplanacağını düşünmüyorum. Ben eğer gerçekten böyle ciddi, böyle mantıksız sorular değil arkadaşlar, mantıklı sorularınız varsa bu videonun altına yine sorunlarınızı yazın. E, mümkün olursa size e, ben tekrardan görüşürüm. Ve düzgün bir şekilde soru toplayabilirsem bu serinin ikincisini tekrardan çekebiliriz. Gerçek anlamda cezalar ağırlaşacak mı?
Ha, küfürler. Eee, oyunumuzdaki uygunsuz dil kullanımının tespit etme fonksiyonunu hâlâ optimize etmeye devam ediyoruz. Bu optimizasyon çalışması en kısa sürede tamamlanacak ve uygunsuz dil kullanan oyuncuları daha ağır bir şekilde cezalandıracağız. Ama bu konuda temkinli ilerlememiz ve bu fonksiyonu sıfır hata payıyla oyuna eklememiz çok önemli. Çünkü bu fonksiyonda yapacağımız en ufak bir hata sistemde anormalliğe sebep olacak ve haksız, suçsuz oyuncuları da cezalandırma potasına dâhil edecek.
Evet, o orası da doğru. Yani yanlışlıkla bir adam banlanabilir bu konudan dolayı.
Aynen. Bunu, hani, biz suçlu oyuncuyu banlamaya çalışırken suçsuz oyuncu da dâhil olabileceği için eğer sistemde bir anormallik olursa diye bahsediyorum, daha fazla karışıklığa sebep olacak.
Anladığım kadarıyla şu anda bunun için uğraşıyorsunuz.
Evet.
Yani gerçek anlamda ceza olacak mı peki? E, kredi puanı gerçekten yetersiz bir ceza. Açıkçası kredi puanı düşerse düşsün, gider.
Aaa, şimdi şöyle bahsedeyim. Tüm oyunlarda belirli bir ceza politikası vardır ve bir oyuncu sohbette küfür ettiğinde onu süresiz olarak, ilk küfüründen bahsediyorum, onu süresiz olarak oyundan uzaklaştırmak tüm oyunlardaki ceza politikasına aykırı bir durum diyebiliriz. Evet. Bu yüzden belirli bir ceza politikası var. Tabii ki bu ceza politikasını da sizinle paylaşamam ne yazık ki. Çünkü her şirkete özel bir politika Mesela ama atıyorum ilkinde uyarı geçilir. İkincisinde yedi gün yasaklama alır. Üçüncüsünde otuz gün yasaklama alır. Dördüncüsünde de süresi uzaklaştırılır. Hani ceza kademe kademe artar. Yani biz bir oyuncu sohbette ilk defa küfür ettiğinde oyundan uzaklaştırma yetkisine sahibiz. Fakat kurallara aykırı bir durum.
Anladım. Yani e, bu cezalar az önce de spoilerını verdiniz galiba, baya baya ağırlaştırılıyor.
Tabii ki.
O zaman sonraki soruya geçelim. Sansür olayını biraz daha iyileştiremez miyiz? Çünkü hani derdimi anlatmaya çalışıyorum, bir anda yıldız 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 oluyor.
Ben de tam bundan bahsedecektim. Aaa, bildiğiniz üzere geçtiğimiz aylarda oyuna bir sansür dosyası ekledik ve bazı karışıklıklara sebep oldu. Mesela popo kelimesini sansürledik ama oyunumuzdaki popo kahramanımız bundan etkilendi ve biz kahramanlarımızın isimlerini orijinal kullanıyoruz. Hani İngilizce'de popo kelimesindeki poponun bir karşılığı yok ama Türkçemizde var. O yüzden bu sansür dosyasında bazı değişikliklere gitmemiz gerekti ve daha basit bir hale indirgedik. Bir önceki cevabımda da bahsettiğim üzere bu konudaki fonksiyon çalışmaları devam ediyor. Hazır bu konu açılmışken bir de şundan bahsetmeme izin verin. Bildiğiniz üzere Türkçemiz, dilimiz çok kompleks bir yapıya sahip. Yani biz çok sıkı bir şekilde oyuna sansür dosyası eklesek bile kompleks yapısı sebebiyle uygunsuz dilin bu sefer farklı bir türevi doğacak. Ama yine de az önce dediğim gibi tam da bu noktada ceza politikamız devreye girecek ve oyuncuları ağır bir şekilde cezalandırmaya devam edeceğiz. Bunun için sizlerin de yardımına ihtiyacım var. Lütfen oyundaki uygunsuz dil kullanımını tarafımıza iletmekten çekinmeyin. Hani özellikle Türkçe olarak değil, dediğim gibi az önce, e, farklı bir türevde uygunsuz dil, hakaret falan olursa da mutlaka bildirin. Ekibimiz gerekli incelemeleri yapıp cezayı uygulayacaktır.
Tamam, güzel bir yanıt oldu. Çok teşekkür ederim. İnsanların kafalarındaki bir diğer soruyu da yanıtladığımızı düşünüyoruz ama en önemli konuya geldik. Hazır mısınız? Are you ready? Are you ready?
<laughs>
Geliyor o zaman. Lig düşenler, beş beşçiler ile ilgili ne zaman bir şey yapılacak? Sokak puanı kasmaya korkar olduk.
Bu durumun canınızı ne kadar sıktığının farkındayım. Gerçekten samimi olarak söylüyorum. Hatta şu an bulunduğum pozisyona gelir gelmez gerek YouTuber'lar olsun, gerek oyuncular olsun bu konuda çok fazla şikayet aldım. Hatta ilk aldığım şikayet buydu diyebilirim. Şimdi şöyle bir şey var. Geliştirici ekibimiz bu konuda çok ciddi bir şekilde aksiyon almış durumda. Ben de onlarla senkronize bir şekilde çalışıyorum. Şimdi planımız bu eylemde bulunan oyuncuları liderlik tablosundan sileceğiz. Bununla yetinmeyip herhangi bir uyarı falan filan vermeden cidden gerçekten bu eylemde bulunan oyuncuları süresiz olarak oyundan uzaklaştıracağız. Bunun için yine sizin yardımınıza ihtiyacım var. Eğer bu eylemde bulunan oyuncuları tarafımıza iletirseniz bizzat ilgilenmekten çekinmeyeceğim.
Size nasıl ulaşabilirler?
Bana nasıl ulaşabilirsiniz? İlerleyen günlerde bir Discord sunucusu açacağız. Oradan
Şu an düzenlemeleri yapılıyor.
Oradan Bu tarz eylemlerde bulunan oyuncuların görsellerini, maç geçmişlerini falan paylaşırsınız. Ben de oradan aldığım bilgiyi gerekli departmanla paylaşırım. Gerekli cezaları birlikte uygularız.
O zaman ben de şöyle bir şey diyeyim. Bana çok fazla D M'den atıyor. Ben isterseniz bunları sizin için bir toplayıp size göndermemi ister misiniz?
Olur.
Bu arada arkadaşlar herhangi bir hile değil bakın. beş beş veya lig düşme konusu. Çünkü hile olup olmadığını anlamamız kolay olmuyor tabii ki. Bunun incelenme süresi ve benzeri var.
Tabii ki, tabii ki kanıtlar, bizim de kanıtlara ihtiyacımız var.
Evet.
O kanıtlarla birlikte sistem verilerini karşılaştırıyoruz, ona göre karar veriyoruz.
Lig düştüğünü, işte ne bileyim adamın abi üç bin maç aldoğusu var. üç bin maç aldoğusu var ve doksan dokuz oranı var. Böyle bir şey mümkün mü? İmkansız. Mia ile üç yüz maçı var, sıfır nokta bir oranı var. Bu tarz profiller arkadaşlar Instagram D M'den Murano M L B'ye bana gönderirsiniz. Ben de hepsini toplu bir dosya haline getirip yöneticimiz Mertcan abiye sunabilirim. Gerçekten çok tatlı bir insandır kendisi.
Ya beyler abi olduk bir anda.
Ya, çok tatlı bir insansınız gerçekten.
<chuckles>
Burası ayrı gerçekten.
Teşekkür ederim.
Sağladığınız bütün destek için ayrıca bütün YouTuber'lar adına, bütün oyuncular adına e, teşekkür ederim. Bu arada arkadaşlar iki bin yirmi bir Mobile Legends'ın yılı olacak. Bundan haberini de vereyim. <laughs> Oyundaki maphack'ler ve hileler ne zaman bitecek?